Özbekistan'da çekimlere devam. Sabahleyin başladığımız Özbekistan çekimleri Taşkent'te devam ediyor. Sabahın erken saatinde başlamıştık çekimlere. Bugünkü tarih 21 Mart 2020, günlerden pazara. Bugün Nevruz Bayram günü ve bugün yaklaşık 10 saattir çekim yapıyoruz. Şu anda hemen hemen bugünkü çekimler bitmek üzere. Şimdi akşam olmasını bekleyip bir de ışıklı çekimler yapıp Taşkent çekimlerini 21 Mart Nevruz Bayramı günü bugünlük itibariyle sonlandırmış olacağız. Ne diyoruz? Durmak yok, çekimlere devam diyoruz. Evet, Özbekistan'da çekimlere devam ediyorum. Şu anda sokaklarda gezinmeye devam. Burası Özbekistan'ın bir bölgesi, Taşkent'teyim. Burası muhteşem bir yer. Biz de çekimlere devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada çocuklar bugün günlerden pazar, pazar gününü bu şekilde bir taraftan uçurtmalar uçuyor, bir taraftan biz de tarihi çekimleri yapmak için yolumuza devam ediyoruz. Evet, uçurtma yerde birazdan uçacak. Evet. Evet. Yorulduk sabahtan beri Özbekistan Taşkent'te çekimlere devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda her taraf uçurtma dolu. Evet. Uçurtmaların bazıları çok güzel, renkli renkli uçurtmalar. Ve hayat her şeye rağmen bir pazar günü de olsa keyifli bir şekilde devam ediyor. 81 il Türkiye'den sonra hedef 195 ülkeyi fotoğraflamak sloganıyla çıktığımız bu yolda bugün Özbekistan'dayız. Taşkent çekimleri sonrası Semerkant ve Buhara yolundayız. Avrasya Hızlı Treni'nden herkese selam. Durmak yok, çekimlere devam. Evet, Buhara'da çekimlere devam. Yaklaşık bizim paramızla bir iki kişi 30 lira ödeyerek bu terasa çıktık. Buradan da şöyle diyelim, Buhara'yı üstten izleme şansı diyelim var burada. Biz de iyi çekim alabilmek için buralara çıkmış olduk ve çekimlere devam ediyoruz.
Evet, Buhara'yı gezmeye devam ediyoruz. Muhteşem yapılar her daim karşımıza çıkıyor. Özbekistan Buhara'da gördüğünüz gibi böyle renkli renkli etkinlikler var. Devenin üstünde bir gezmeler. İşte burada böyle ilginç kareler oluşuyor burada. Evet, Buhara'da coşmaya devam. Çekimlere devam, coşmaya da devam. Evet, Davut Güloğlu'nun parçası Buhara'da çalmaya devam ediyor. Biz de çekimlere devam ediyoruz. Evet, Özbekistan'da Buhara'da çekimlere devam ediyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem tarihi yapılar. Harika. Ortam harika. Şekiller on numara vallahi. Evet, gördüğünüz gibi her yerde olduğu gibi turistler için satılan süs eşyalarından tut birçok şey bulabiliyorsunuz burada. Yoğun bir şekilde yoruluyoruz ama değiyor tabii. Yeni bir mekanlar, yeni yerler görüyoruz. Karşıda ne görüyorum biliyor musunuz? Benim o meşhur şapkalarımdan görüyorum. Evet, şapkanın kralları burada. Evet, gördüğünüz gibi şapkalarımızı. Hocam burada şapka bol. Çok güzel. Evet. <laughs> Kimidir acaba, nedir? Evet, bakalım nasıl oldu. Ha, ayna burada varmış. Evet, gördüğünüz gibi Buhara'da çekimlere devam ediyoruz. Tarihi yapılar muhteşem gerçekten. Evet, pazar yerleri. Buhara'da çekimlere devam. Nasıl pazar yerleri, süs eşyaları, yöresel kıyafetler vesaire buralarda bolca var. Evet. Yoğun bir şekilde gelen giden, bisikleti bol buranın. Çekimlere devam.
Evet. Gerçekten buralar atmosferiyle, tarihiyle güzel yerler. Evet. Buhara'dan Semerkant'a geldik. Sabahın ilk ışıklarında yola koyulduk. İncelemelerimizi yapmak için, keşif yapmak için Semerkant sokaklarını gezmeye devam. Evet. Nerelisiniz? Buralı.
Biz o'zbekcha tushunmaymiz.
İstanbul, Türkiye.
Türkiye.
Evet. Kardeş, hadi bakayım. <laughs> Evet, tarihi yapılar karşımıza çıkmaya başladı ilk turumuzda. Burası Registan Meydanı. Burası bilet almadan içeri girmeden önceki izleme teras yeri. Evet, muhteşem bir yer burası. 195 ülkeyi fotoğraflamak sloganıyla çıktığım yolda Özbekistan'daki turlarımız devam ediyor. Evet, bugün Semerkant Registan Meydanı'na çekimlere devam edeceğim inşallah. Bu meydan Uluğbey Medresesi, Şirdor Medresesi ve Tillakari Medresesi'nden oluşur. Timur İmparatorluğu'na başkentlik yapmış tarihi bir yerdir. Ve ne diyoruz? Sizler için durmak yok, çekimlere devam diyoruz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Evet, basın kartımızla birlikte ücretsiz biletimizi aldık. Evet, şimdi geldik. Burası da Tilla Kare Medresesi. Yani girişin direkt karşısında olan medrese Tilla Kare Medresesi. Evet, içeriye doğru bir yol alalım. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Şöyle biraz da tavanları gösterelim. Büyüleyici bir tarihe sahip bir yer burası gerçekten. En çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi. İşlemelerin süper olduğu gerçekten harika bir yer. Tillo Kare Medresesi muhteşem tarihi bir yer.
Çekimlere devam.
Türkiye, Türkiye.
Türkiye kardeş. Evet, Sakura.
Assalom.
Esselamu aleyküm.
Yulduz, ayt.
<laughs>
O'zbekchani tushunasizmi?
Resmi. Tamam, çekeceğim.
O'zbekcha.
Özbek. Sen buralı.
Ha.
Buralısın. Tamam. Bu?
Özbek.
Özbek çok güzel.
Ha, çok güzel.
<laughs> Evet.
Ha, Samarqand chiroyli, ha?
Bu da
Samarqand, ha?
Semerkant. Okey. Evet, gördüğünüz gibi burada <laughs> çok ilginç bir görüntüsü var. Kuku. Evet. Gezmeye devam. Evet. Semerkant'ta gördüğünüz gibi bisikletin envai çeşitleri burada. Teyze oturuyor, çocuklar sürüyor. Yapacak bir şey yok. Ehliyet. Ehliyet var mı? Hadi bakayım. Evet, bir şey gördük mü çekeriz en azından burada. Pazar yerinde. Doğal çekimlere devam. Market. Ablam hem satış yapıyor hem çocuk da şaşırdı, ne yapsın?
Ha? Türkiye.
Türkiye. Evet, çocukların servisi. Muhteşem yerler tabii ki. Tarih kokuyor her taraf. Evet. Gerçekten tarihi olarak çok farklı bir yer buralar. Evet, Semerkant'ta Timur'un heykeli bayağı dev bir şey yapılmış burada. Çekimlere Özbekistan Semerkant'ta devam ediyorum.
Özbekistan çekimlerine devam ediyorum. Timur'un heykeline doğru varmış olduk. Ne diyoruz? Sizler için durmak yok. Çekimlere devam diyorum.
Üzerinizde bir
Aa, hemen buldu onları. Sobe. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Arkama, sağıma sobe. Aa, vurdum. O tamam. Dum. Aa, aa, dum dum. Evet, sobe. Sobe, sobe, sobe. Evet, bunları sobeledim. Hepsi yakalandı. Şimdi sen. Sen. Yap. Biz saklanıyoruz. Say say. 1, 2, 3, 1.
Hello.
<laughs>
Fresh. Fresh da. Вот, Şabnam ince.
Sobe. Anne nereye düşüyor? Mavili nereye gitti?
Fresh. Şumo.
Evet. Thank you. Teşekkür. Evet, eskiden çocukken oynardık. Burada da Özbekistan, Semerkant'a baktık ki çocuklar da aynı oyunu oynuyor.
Özbekistan, Samarkand. Hı.
Yani biz yaklaşık aynı yaştayken bu sobe oyununu çok oynardık. Burada da çocuklar devam ediyor.
Ha.
Türkiye'ye selam.
Скажи, çok seviyorum. Dakika.
Türkiye'ye selam.
Türkiye salam.
Evet. Evet, bugünün hatırası. Kanka şu çikolataya at, şekerim düştü ya hakikaten ya. Ya görüyorsunuz kimle yolculuğa çıkmışım. Çikolatanın yarısını vermiyor bana. Şekerim düştü diyorum, yok diyor.
Çikolata yetiştiremiyoruz sana ya. Şekerini misafir diye.
Ya ne alakası var ya? Hadi yarı.
Abi o kadar çikolata yiyordum, şimdi benimkine sulandı.
Ne alakası var? Nereye yedim ya?